Öyle Bir Geçer Zamanki oyuncularının şaşırtan yaşları ve memleketleri. Erkan Petekkaya elli iki Elazığ. Ferit Kaya otuz dokuz Diyarbakır. Aras Bulut İynemli otuz üç İstanbul. Mete Horozoğlu kırk sekiz Ankara. Salih Bademci otuz dokuz İzmir. Emir Berke Zincidi on sekiz Ankara. Tolga Güleç kırk iki Hatay. Orhan Akkaya altmış beş İstanbul. Sercan Badur otuz iki İstanbul. Mehmet Gürhan altmış İstanbul. Taner Birsel altmış dört Manisa. Arif Pişkin elli iki İstanbul. Enes Atışı otuz yedi İstanbul. Gün Kopar otuz yedi İstanbul.